Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Umarım hepinizin sağlığı, huzuru ve keyfi yerindedir. Bugün sizlerle kalıp kullanmadan harika bir kalp pasta yapacağız. Kadife gibi dokusu, muhteşem lezzetiyle inanın harika bir tarif. Videoyu sonuna kadar dikkatlice takip eder, ince detayları kaçırmazsanız sizler de aynı harika sonucu elde edebilirsiniz. Kanalıma destek olmak için henüz abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum mutlaka. Olumlu olumsuz endişelerinizi de yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Hadi hep birlikte bu harika pastanın yapım aşamalarına geçelim. Tekrar merhaba arkadaşlar. Hemen bismillah deyip tarifime başlıyorum. Şöyle bir su bardağı şekerimi çırpma kabıma alıyorum. Üzerine de bir adet yumurta kıracağım. Şöyle bir adet de yumurtamı kırdım. Hemen şöyle bir güzel çırpacağım. Yumurtayı ve şekeri güzelce çırptıktan sonra şöyle yarım su bardağından bir parmak fazla süt ilave ediyorum. Yarım çay bardağı da ılık su ekliyorum. Tekrar şöyle çırpıyorum. Tekrar çırptıktan sonra şöyle gıda boyası ekleyeceğim. Kırmızı gıda boyası. İstediğiniz sonucu elde edene kadar gıda boyası ekleyin. Herhangi bir ölçü vermeyeceğim. Şöyle. Ben biraz daha koyu kıvamlı, koyu renkli olmasını istediğim için şöyle yaklaşık bir tatlı kaşığı da kakao ekledim. Evet, şöyle kakaoyu da ekleyince güzel şöyle koyu bir kırmızı kıvam aldı. Şimdi hemen yaklaşık bir buçuk su bardağı da un ekleyeceğim. Hemen şöyle bir paket vanilya, bir paket de kabartma tozu ekleyeceğim. Tekrar şöyle çırpmaya devam edeceğim. Kalıp kullanmadan harika bir kalpli pasta yapacağız. Evet, şöyle istediğim kırmızılığı tutturdum. Bir tatlı kaşığına yakın kakao eklediğim için koyu bir kırmızı kıvamı aldı. Hemen şöyle yağlı kağıt sermiş olduğum tabağıma dökeceğim.
Evet, kek hamurumu tepsime aldım. Şimdi yüz seksen beş dereceli fansız ayarda fırınımın orta gözünde yaklaşık yirmi beş dakika fırının kapağını hiç açmadan pişireceğim arkadaşlar. Fırınınızın kapağını açarsanız kekinizin pandispanyası, pastanızın pandispanyası sönecektir. Buna dikkat ederseniz gayet güzel sonuçlar alabilirsiniz. Kekim pişti. Şöyle başka bir tepsiye aldım. Önce şu kenarlarından şöyle şu kısımlarını alacağım. dört eşit kareye böleceğim daha sonra. Şöyle. Bu parçalarını daha sonra kullanmak için alacağım. Şöyle şu kısımlarından daire keseceğim. Kalbimizi oluşturmak için şuradan keseyim. Evet, dairelerimizi oluşturduk. Dairelerimizi de tam ortadan ikiye ayıracağız. Şöyle fazlalıklarını dediğim gibi daha sonra kullanacağız. Daireleri de tam ortadan ikiye ayırdığımızdan emin olalım. Hemen bunu da ayırıyorum. Evet, şimdi artık kalbi oluşturabiliriz. Şimdi tabağıma önce ilk karemi koyuyorum. Şöyle. Hemen şöyle daire kestiğim parçaları ekliyorum. Şu şekilde. Bu şekilde yerleştirdikten sonra parçalarını hemen üzerine yapmış olduğum şöyle krem şantimi sürüyorum. Krem şantimi dolapta da beklettiğim için gayet güzel kıvam almış. Biraz daha katılaşmış.
Hemen böylece ilk katını yapıyorum. İlk katına krem şantisini sürdükten sonra hemen diğer katına geçiyorum. Şu şekilde hemen diğer parçalarını da ekliyorum. Bu parçasını da yerleştirdikten sonra hemen yine üzerine krem şanti sürüyorum. Hava çok sıcak olduğu için krem şantimin biraz kıvamı yumuşadı. Her tarafına şöyle krem şanti ile kaplayacağım. Kenarlarını da krem şanti ile pastamın her yanını kapladım. Sizler dilerseniz iki paket krem şanti ile de e, yapabilirsiniz. Tamamen kap, e, pembe kalmayacak şekilde ama ben üzerini tekrar süsleyeceğim için bu şekilde yeterli olacaktır. İnanın o kadar sıcak ki krem şantim artık e, biraz daha dışarıda bekletirsem tamamen eriyecek. O yüzden ben hemen şimdi pastamı dolaba kaldırıyorum. Bir gece bu şekilde dolapta bekletirseniz çok daha harika sonuç elde edebilirsiniz. Şimdi biraz dolaba kaldıracağım. Yaklaşık bir saat. Ondan sonra süslemesine geçeceğim. Şöyle kenarlardan kalan kek parçalarım vardı. Onları da şöyle rondodan geçireceğim. Rondoyla çok fazla ufalarsanız hamur olur arkadaşlar. O yüzden çok kısa bir sürede zaten ufalanıyorlar. Hemen şöyle rondoma koyacağım. Evet, şu şekilde kalan keklerimi de ufaladım. Çok fazla robotla çekmeyin. E, aksi takdirde hamur olur arkadaşlar. Biraz böyle büyük kalabilir. Bunu da pastamızın süslemesine kullanacağız. Pastamı dolapta biraz beklettikten sonra şimdi hemen şöyle süslemesine geçiyorum. Şöyle artan parçaları kırıntılamıştım. Üzerine şöyle döküyorum. Kadife gibi hafif güzel bir dokusu oluyor. Üzerine tamamen kaplayacağım.
Üzerini güzelce kapladıktan sonra hemen şöyle kenarlarını da kaplayacağım. Şöyle şu aparatla güzelce kenarlarını da biraz şöyle yapıştıracağım. Evet arkadaşlar, pastamı harika bir şekilde süsledim. İnanın muhteşem oldu. Harika bir kalp pasta yapabilirsiniz. Şu şekilde. İçinde şöyle göstermek istiyorum. Benden bugünlük de bu kadar. Başka tariflerde, başka videolarda buluşmak üzere. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Abone olarak da destek olursanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.